Hepinize merhabalar, kanala hoş geldiniz. Yine kuvvetli bir konu başlığımız var. Yine başlığı yazarken birazcık böyle üzerinde düşündüğümüz ve durduğumuz bir konu başlığı. O yüzden hiç lafı uzatmadan Serpil Hoca'ya sözü bırakacağım. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Suyum geldi, bebeğim kurur mu desem? Ne diyeceksiniz bu soruya?
Buna şöyle cevap vermek istiyorum. Çok fazla geliyor. Neden bu soru geliyor? Neden insanların kafası karışıyor? Aslında konu şu. Hamilelik döneminde bebeğin suyunun azalmasıyla doğumun su gelişiyle başlaması karıştırılıyor. Buradaki önemli nokta şu. Hamilelik döneminde anne karnında bebeğin suyu azaldığı zaman bebeğin gelişimiyle ilgili sıkıntılar olabilir. Doğumun daha erken yaptırılması gerekebilir. Başka ekstra tetkik ve tahliller yapılması gerekebilir. Ve bu birazcık daha önemsenmesi gereken bir durumdur. Ancak su gelişiyle doğumun başlaması beklediğimiz ve istediğimiz bir şey. Zaten doğum iki şekilde başlıyor. Nasıl başlayabilir doğum? Ya su gelişi ya da ne olur?
Su gelişiyle.
Kasılmalar düzenli hale gelir. Yani bu iki yöntem dışında doğumun başlamasını beklemiyoruz. Genelde doğumlar bu şekilde başlıyor. Önemli olan buradaki nokta şu. Su geldikten sonra neden insanlar tedirgin oluyorlar?
Bekleyecek zamanı bilmiyorlar bir kere her şeyden önce hocam.
Evet. Yani ne kadar bekleyecekler? A kitap şu kadar bekleyin diyor. Şu doktor bu kadar bekleyin diyor. Ve burada kafalar karışıyor. Bugün bahsedeceğim şey aslında size biraz daha bilimsel verilerden. Su geldikten sonra rahim ağzındaki tıkaç açıldığı için, su kesesi açıldığı için burada artık dış ortamla bebeğin bulunduğu ortam arasında enfeksiyon geçişi olabiliyor. Ancak bu sizin düşündüğünüz kadar tehlikeli bir şey değil. Çünkü bunun bir zaman ve süresi var. Bilimsel araştırmalar diyor ki ortalama 36-48 saat içinde doğum olsun. Yani suyunuz geldikten sonra yaklaşık 36-48 saatlik bir vaktiniz var. Çalışmalar yapmışlar. Bazı gebelerin suyu gelmiş ve onların işte doğumunu başlatmışlar. Bazı gebelerin suyu geldikten sonra spontan takibi bırakmışlar ve bakmışlar ki bu süre arasında olduğunda enfeksiyon riski açısından bir değişiklik olmuyor. O zaman burada neye dikkat edeceğiz? Su gelince 3 önemli şey var bakmamız gereken. 1, saat kaç? İkincisi suyun rengi nasıl? 3, kokusu nasıl?
Hocam suyun rengi mekonyum, kaka için herhalde.
Aynen o nedenle. Neden mekonyumdan korkuyoruz? Burada da tırnak içinde bir şey söylemek istiyorum. Mekonyum da aslında çok ciddi, tedirgin olmamız gereken bir şey değil. Anne karnında doğum yaklaştığı zaman, mekonyum olduğu zaman doğumu başlatıyor bebek. Mekonyumdaki nokta şu: eğer biz mekonyumda bir bebekle karşılaştıysak, NST dediğimiz bebeği takip ettiğimiz parametrelerde bir bozulma yoksa biz yine takip edebiliyoruz. Burada mekonyumluysa evde beklemek mümkün değil. Hastaneye gitmek ve orada değerlendirildikten sonra doğuma karar vermek lazım. Burada hastaneye geçiş için önemli. Zaten suyun bir rengi yok. Yani suyun rengi berrak bir renkte.
Hı hı.
Kokusu hiçbir fikrim var mı? Kokusu nasıl?
Yok.
Ya aslında ben şeye benziyor, böyle pişmiş hamur kokusuna benziyor biraz kokusu. Ama kesinlikle kötü bir kokusu yok. Eğer evde su geldi, kötü bir koku yoksa, rengi parlak ve açık renkteyse O zaman hekiminizle ya da ebenizle konuşup belli bir süre bekleyebilirsiniz.
Hı hı. Peki hocam, ben bütün izleyiciler adına iki tane şey soracağım. Bu benim de merak ettiğim bir şey. Bir, suyu ne kadar azalabilir? Diyelim ki 15 saat evde bekledi ve gebe suyunun çok azaldığını düşünüyor. Çünkü yavaş yavaş geliyor suyu. Ne olabilir en kötü senaryoda?
En kötü senaryoya suyu tamamen bitsin. Zaten istediğimiz o. Artık bebek dışarıya çıkıyor. Suya ihtiyacı yok. Doğum sırasında su kesesi açıldıktan sonra tamamının boşalmasını bekliyoruz zaten. Çünkü ondan sonra bebeğin suya ihtiyacı yok. Doğum olacak ve rahatlıkla her şey normale dönecek.
Peki ikinci soru, nişan geldikten sonra aslında suyunun gelişiyle ilgili bir işaret mi o? Ve insanlar hani nişanı geldikten sonra şey diyor ya hocam, yani daha doğrusu sorular böyle geliyor.
Evet.
Nişan geldi, suyum da geldi mi? Yani bunun için bir belirleyici var mı mesela, bunu anlayabileceği bir şey söyleyebilir misiniz?
Burada şöyle bir şey var. Nişan ne demek? Yani her kadının doğumu nişan. Bakın doğum iki şekilde başlar dedim ama nişandan hiç bahsetmedim. Nişan olması ya da olmaması önemli bir şey değildir. Nişan dediğimiz şey rahim ağzında dış dünyayla bebeğin bulunduğu ortam arasındaki bağlantıyı kapatan bir mukus tıkacı vardır.
Enfeksiyon ihtimalini aşağıya düşürüyor.
Evet, onu azaltmak için bazı doğumlar önce o mukus tıkacı çıkar, öyle başlar. Bazıları kasılmalar başladığında kasılmanın etkisiyle mukus tıkacını atar. Yani şöyle bir şey yok. Nişanım geldi, sonra suyum gelir, sonra doğum başlar. Böyle bir sıralama yok. Her kadın, her bebek, her hamilelik kendine özgü ve eşsizdir. Hepsininki farklı olabilir. Ben şurada şunu soruyorum. Bana da çok soru geliyor. Hocam suyumun geldiğini nereden anlayacağım? Nişanım geldi, ne yapacağım? Diyorum ki biz bedenimize güveneceğiz, bebeğimize güveneceğiz. Farklı bir şey hissedersek zaten biliriz. Belki 3 gün önce geldi suyum, fark etmezsem ne olur? Bir şey olmaz çünkü zaten fark etmediğin bir şeyden sorumlu değilsin. O belki yukarıdan açılmıştır su kesen ve zaten bir bağlantı yoktur. Önemli olan aktif su gelişi olduktan sonra bu sürede ne kadar bekleyeceğiz, nasıl bir yol alacağız? Orada da dediğim gibi aktif su gelişi olduktan sonra bekleyeceğimiz süreler maksimum 48 saat içinde doğum olsun istiyoruz. Enfeksiyon riski artmaması açısından.
Teşekkür ederiz hocam. Peki konuyla ilgili merak edilenleri, ekleyeceklerinizi, katkılarınızı videonun altında bekliyoruz. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.